Foxy. Karşısında Yusuf sıyrıldı. Ceza sahasına girdi Foxy. Ters bir dokunuş, top direkten döndü. Şimdi Sedat ve gol!
4-0 önde. Sert vuruş, harika bir gol.
Aissati Sedat'a gönder topu. Sedat. Sedat rakibinden sıyrıldı. Sedat gitti. Sedat geçti. Sedat vurdu, gol!
Aissati topla birlikte gidiyor. Aissati yanında Sedat var, ona bıraktı. Sedat karşı karşıya. Sedat ve gol! Sedat Şahintürk.
Şimdi Foxy, Foxy döndü sola Sedat'a. Sedat aldı, kaleye baktı. Vurdu, gol!
Siyasi Uğur'un önüne doğru. Uğur baktı. Uğur ortasını yaptı. Kafa vuruşu, ikinci gol geliyor.
Burak Çalık, Jerry Akaminko yine karşısında. Burak Çalık çekti topu. Burak döndü. Burak açıyı buldu. Burak vurdu kaleci. İkinci pozisyon top ağlarda Sedat.
Baktı, geriye doğru oynuyor. Sedat sol ayağında şut şansı arıyor. Sedat ceza sahası vurdu ve gol! Sedat Şahintürk attı.
Kontrol. Nizamettin geldi orta. Bekir uzaklaştırılamayan top. Sedat duramadı, Belek. Sedat şut geldi, gol!
Okan. Sedat baktı kaleye. Sedat vuracak. Sedat vuruyor ve harika bir gol atıyor.
Kaybetti. Steve Belek. Bir çalım daha. Steve Belek. Şimdi Sedat'ın koşu yoluna. Sedat cezalarında. Vuruş ve top ağlarda.